Sağlık turizminde İzmir'in hedefi ne olmalıdır?
Yeni hasta. Hemen bugün bir iş planı yapıp acil olarak bir eylem planı belirleyip Avrupa, Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerde temel branşlarda Türkiye'ye gelen hasta branşlarıyla ilgili, alanlarıyla ilgili ciddi bir eylem planı yapması ve e, ben şuna inanıyorum, önümüzdeki beş yıl böyle bir eylem planıyla her sene sayılar yüzde elli oranında artabilir gelen hasta sayısı. Lütfen.
İzmir için sağlık turizmi konusunda neler yapacaksınız?
İ G M İhracatı Geliştirme Merkezi, Medicalintürkiye ve Murat Işık olarak İzmir'i çok önemsiyoruz. Nisan ayında İzmir Sağlık Turizm Zirvesi'ni yaparak İzmir'deki sağlık habitatını, sağlık ekosistemini bir araya getireceğiz. Daha sonra bu İzmir'in sağlık turizm yolculuğunun ilk adımı olacak diye düşünüyoruz. Devamında Avrupa, Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler'de Türk İzmir sağlık sektörünü oraya götürerek, oradaki yerel oyuncularla tanıştırarak hasta getirmek için ilk adımları yapacağız. Nihai amacımız İzmir Sağlık Turizm Tanıtım Ofisleriyle yurt dışında belirli merkezlerde yedi gün yirmi dört saat ve üç yüz altmış beş gün İzmir'e sağlık turizm turistini gönderecek köprüleri kurmak.